Şimdi size bir soru soracağım. Bir kadın tek başına bir ev kiralamak istediğinde neyle karşılaşır sizce? Ev tutmanın sadece kira, depozito, taşınma masrafı meselesi olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bir kadın olarak, hele ki tek başına ev arıyorsanız, emlakçıdan ev sahibine kadar herkesin bir fikri var sizin hayatınıza dair. Bekar mısınız? Eşiniz yok mu? Aileniz nerede oturuyor? Bu sorular bir kadının evi mi tutmak istediğini, yoksa ahlak sınavından mı geçtiğini bile ayırt edemeyen insanların ağzından dökülüverir. Bir erkek ev aradığında bekar olması bile bir sorun değilken, kadınlar için bu durum çoğu zaman risk unsuru sayılıyor. Sanki bekar kadın in potansiyel sorun, potansiyel tehlike, potansiyel yoğun erkek trafiği. E, bunu doğrudan söylemezler tabii ama alt metin hep oradadır. Biz düzgün kiracı istiyoruz. Sanki bekar kadın düzgün olamazmış gibi. Bazen açıkça da söylerler, yalnız kadın istemiyoruz. Sebep? Komşular rahatsız olur. Ev mi tutuyoruz, mahalleye namus mu gösteriyoruz? Bakın, bu sadece bir ev değil. Bu, kadının kendi ayakları üzerinde durmaya çalıştığı bir savaşın görünmeyen cephesidir. İşi var, maaşı var, kredi notu var, sorumluluk bilinci var ama eşi yok. Ve işte bu yüzden çoğu zaman kapılar yüzüne kapanıyor. Bu sadece bir ayrımcılık değil. Bu, kadının özgürlüğünün her adımda sorgulanmasıdır. Evde yalnız kalamaz, sokakta yalnız yürüyemez, şehir değiştiremez, ev tutamaz. Soruyorum size, bir kadının ev tutmak istemesi neden bu kadar büyük bir meseleye dönüşür? Evet, kadın tek başına ev tutar mı sorusu hala gizli bir şekilde dolaşıyor. Ama biz bu soruyu duymazdan gelmeyeceğiz. Çünkü cevabımız net. Evet, kadın tek başına ev de tutar, hayat da kurar ve kimsenin onayını almak zorunda değildir. Bu ayrımcılığı konuşmazsak yarın kız kardeşimiz, kızımız, arkadaşımız da aynı kapının önünde durup neden beni kiracı olarak istemediler sorusunu kendi kendine sormaya devam edecek. Bu yüzden artık konuşma zamanı. Sessiz kalmayalım. Çünkü bu sadece ev meselesi değil, bu kadının var olma hakkı meselesi.